Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni kareler, kamera arkası paylaşımlar ve yeni haberleri sizler için iletmeye devam ediyorum. İşte bugünkü set çekimleri hızla devam etmiş. Birbirinden yeni çekimler mezarlıkta devam etmiş.
Tif dikim rûyê wî, pif dikim wî, serseriyê beredayî bire bêje heta dawî dibe Serhed û.
Diziye sonradan katılan Alya'nın annesi karakteri Fikriye'ni canlandıran Nursel Köse'nin bugünkü mezarlık çekimlerinden kamera arkası görüntüleri geldi. İşte Alya'nın annesi karakterini canlandıran Fikriye vefat etmiş. Vefat ettiği kamera arkası görüntüler geldi. İşte mezarlıktan birbirinden yeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler geldi. Sizler için yeni paylaşımları, yepyeni haber ve bilgiler iletmeye devam ediyorum. İşte kamera arkasından gelen bugünkü çekimlere yönelik yepyeni görüntüler geldi. Sizler için mezarlıktan gelen kamera arkası görüntüleri takdim ediyorum. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.